6. Şimdi 9'ar saymayı biliyorduk ya da 6'şar saymayı da biliyoruz. 6 tane 9 ya da 9 tane 6. 9'ar sayalım. 9, 6 kere 9'u bulmaya çalışacağız. 9, 18, 27, 36, 45, 54. Ne yapıyor? Onlar basamağındaki sayının 6 katı 54. Birler basamağındaki sayı kaç? Birler basamağındaki sayı 7. 7 sayısının da 5 katını soruyor. 5 kere 7 kaç yapar? 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35 yapıyor. Şimdi ne diyor? Bu iki sayının toplamını soruyor bize. Yapacağımız şey 5, 4 daha 9, 5, 3 daha ne yapar? 8. Cevabımız 89. Şimdi gelelim problemimizin ikinci problemimize. İkinci problemde ne diyor? Nil'in kumbarasından 9 tane 20 TL. 9 tane 20 TL çıkmış. Bu paranın 75 TL'sini harcamış. 75 TL harcarsa geriye ne kalır diye soruyor. Şimdi bakalım. Önce burada neyi bulmamız lazım? 9 tane 20 TL'nin ne kadar olduğunu bulmamız lazım. Ne yapacağız? 20'yi 9 ile çarpmamız gerekiyor. Değil mi? 20 çarpı 9. Şimdi bu işlemi nasıl yapmıştık? 9 ile 0'ın çarpımı ne yapıyordu? Her zaman 0 neydi? Çarpma işleminde yutan elemandı değil mi? Hop diye yutuyordu. Onun için 9 kere 0 ne yapar? 0 yapar. 9 kere 2, 2 tane 9 ne yapar? 18 yapar. Sonuç ne? 180. Şimdi bu 180 TL'nin 75 TL'sini harcarsa diyor. Parayı harcayınca ne olur? Para azalır. Bu durumda ne yapacağız? 80 TL, 180 TL'den 75 TL'yi eksilteceğiz. Şimdi eksiltmeyi yaparken nasıl yapıyorduk? Eksilen, çıkan, sonuçta fark. Sıfırdan 5 ne yapmıyor? Çıkmıyordu. Ne yapacaktık çıkmayınca? Yanından onluk hanesinden bir tane onluk alıyoruz. Burası ne oluyor bu durumda? 10 oluyor. Ne yapacağız? 10'dan 5'i çıkartacağız. 10'dan 5 eksilirse ne olurdu? 5 olurdu. Şimdi buradan bir tane onluk aldığımız için buradaki Sayı ne olacaktı? Bir onluk eksilip 7 olacaktı. 7'den 7 eksilirse ne olur? 0 olur. Buradaki 1 aşağıya iner. Demek ki Nil'in ne kadar parası kalıyormuş? 105 TL'si kalır. Şimdi gelelim üçüncü sorumuza. Üçüncü problemimiz neydi? Ali'nin kumbarasından 9 tane 10 TL çıktı. Bu paranın 25 TL'sini harcarsa geriye kaç lirası kalır? Ali'nin kumbarasında ne varmış? 9 tane 9 tane 10 TL varmış. Ne yapmamız lazım? 9 tane 10 TL ne demek? 10'un 9 katı demek. Bu durumda ne oluyor? 10 çarpı 9 ne yapar? 9 kere 0, 0. 9 tane 1, 9 yapar. Ali'nin ne kadar parası varmış? 90 lirası varmış. Bu 90 liranın ne kadarını harcayacak? 25 TL'sini harcıyor. Peki harcayınca ne olacaktı? Harcayınca parası ne olacak? Eksilecek. Bu durumda ne yapmamız gerekir? 90 TL'den 25 TL'yi çıkarmamız gerekir. Şu an ben yan yana çıkarma işlemi yapıyorum. Şimdi yukarıda 0, 0'dan 5 çıkmaz. Ne yaptık bu durumda? Bir tane onluk aldık. 10'dan 5 çıkınca ne kalır? 5 kalır. Burada kaldı. Bir tane onluk aldığımız için 8 onluk kaldı. 8 onluktan 2 onluk çıkartırsak ne kalır? 6 onluk kalır. Bu durumda çözüm ne olur? 65 TL olur. Demek ki üçüncü problemimizin çözümü de 65 TL imiş. Şimdi gelelim bir sonraki dördüncü problemimize. Bakalım dördüncü problemde ne yazıyormuş? Ayça 12 yaşında, babasının yaşı Ayça'nın yaşının 5 katı. İkisinin yaşlarının toplamını soruyor. Şimdi bakalım Ayça kaç yaşında? 12 yaşında. Ayça'nın yaşı 12. Babası Ayça'nın yaşının 5 katı. Babasının yaşı Ayça'nın yaşının 5 katı. Ayça'nın yaşı kaç? 12. 5 katı ne demek? 5 tane 12 demek. O zaman ne yapıyoruz? 12 çarpı 5 yapmamız gerekir, değil mi? İşlemi nasıl yapıyorduk? 5 tane 2, 2 kere 5 ne yapar? 10 yapar. Ama 10'u olduğu gibi yazmıyoruz. Neden? Çünkü onlar basamağında rakamımız olduğu için. Ne yapıyoruz? 2 kere 5 10 yaparsa 10'un birini elde var 1 diyeceğiz. Şimdi ne yapıyoruz? 5 kere 1 5. Çarpma işleminde 1 ile çarpımın sonucu neydi? Diğer çarpanın kendisiydi. 5 kere 1 5. 1 de burada var. Ne oldu? 6. Yani babasının yaşı 60'mış. Bayağı büyükmüş, değil mi? Peki ikisinin yaşlarının toplamını soruyor. Biz şu anda neyi bulduk? Babanın yaşını bulduk. Babanın yaşı 60 artı Ayça'nın yaşı 12. 60 ile 12'yi ne yapmamız gerekiyor? Tabii ki toplamamız gerekiyor. 0, 2 daha ne yapar? Toplama işleminde 0'ın bir etkisi var mıydı? Yoktu. Ne olur? 0, 2 daha 2 yapar. 6, 1 daha, 6 onluk, 1 onluk daha. Kaç onluk yapar? 7 onluk yapar. İkisinin yaşlarının toplamı ne olur bu durumda? 72 olur. Şimdi gelelim toplamı. Yanlış yazıyordum bak. Evet, şimdi gelelim bir sonraki problemimize. Bir sonraki problemimiz yine yaşlarla ilgili. Neymiş problemde? Emel 9 yaşındaymış. Bu verilenler. Babasının yaşı Emel'in yaşının 6 katı. Bir öncekinle hemen hemen aynı bir problem. Babasının yaşı Emel'in yaşının 6 katı. Şimdi ne yapıyoruz? Emel 9 yaşında. Babası Emel'in yaşı 9. Emel'in yaşının 6 katı deyince ne oluyor? 6 tane 9 oluyor. 9 çarpı 6. 6 kere 9 ne yapıyor? Bunu istersek 6'şar 6'şar da sayabiliriz. İstersek 9'ar 9'ar da sayabiliriz. 6 kere 9 ne yapar?
Evet. Sayın bakalım. 6, 12, 18, 24, 30, 36, 42, 48, evet 54. Aslında bunun bir kolay yolu daha var. Nedir? 6 kere 10 60 yapar. 60'tan bir 6 çıkartırsak ne olur? 54. Bu 54 babanın yaşı. Şimdi bizden neyi istiyor? Yine babanın yaşı ile 54 ile Emel'in yaşının toplamını istiyor. 54 ile 9'u toplarsak ne yapar? 9, 4 daha ne yapar? 13 yapar. 13 aynen yazıyor muyduk? Hayır. Ne yapıyorduk? Birler basamağındaki 3'ü yazıp 1'i de elde var 1 diyorduk, değil mi? Şimdi 5, 1 de elde 6. Demek ki ikisinin yaşlarının toplamı ne yapıyormuş? 63 yapıyor. Şimdi gelelim bir sonraki problemimize. Bir sonraki problemimiz 6. problem. Ne diyor? Sınıfımızda 13 kız. 13 kız. Kızların iki katı erkek. Kızların iki katı erkek. İkisinin sınıf mevcudunun toplamını soruyor bize, değil mi? Şimdi sınıftaki kızların sayısını vermiş. Kızların sayısı 13. İki katı erkek olduğuna göre ne yapacağız? 13 çarpı 2 katı olduğuna göre 13 ile 2'yi çarpacağız. Çarpalım bakalım. 2 kere 3 yani 2 tane 3 6. 2 kere 1 2. Bu 26 bulduğumuz sayı kim? Erkeklerin sayısı. Şimdi bizden ne istiyor? Erkekler ile kızların sayısının toplamı, yani sınıf mevcudu. Ne yapıyoruz? Erkekler 26 artı kızlar 13 topluyoruz. 6, 3 daha 9, 2, 1 daha 3. Demek ki buradaki sınıf mevcudu kaçmış? 39. Sınıf mevcudu.
Evet. Şimdi bir sonraki problemimize geçelim. 7. problemimiz. Bakalım 7'de ne diyor? Evet. 7'de diyor ki 17 sayısının 5 katının 39 fazlası. Sayı kaçmış? 17. 17 sayısının 5 katı demek ne demek? 17 çarpı 5 demek. Bakalım 17 ile 5'i çarpalım. 5 kere 7, evet, 7 tane 5 saydık mı ne olur? 35 olur. Ama 35'in hepsini yazıyor muyuz? Yazmıyoruz değil mi? 35'in sadece 5'ini yazıp elde var 3 diyoruz. Şimdi ne yapacağız? 5 kere 1, 5, 3 daha elde ne olur? 8 olur. Demek ki 17 sayısının 5 katı neymiş? 85'miş. Şimdi bizden ne istiyor? 39 fazlası. Fazla deyince ne yapıyoruz? 85 sayısının 39 fazlası dediği için 85 ile 39'u topluyoruz. Evet, toplayalım. 9, 5 daha ne yapar? 14 yapar değil mi? 14'ün hepsini yazıyor muyuz? Hayır. 14'ün 4'ünü yazıyoruz. Elde var 1. 8, 3 daha 11. 1 de elde 12. Sayımız kaç oldu? 124 oldu. Evet. Şimdi bir sonraki problemimize geçelim. Bir sonraki problemimiz. Evet. 25 sayısının 6 katının 45 fazlası. Yine benzer bir sayı. Bir öncekine benzer bir problem. 25 sayısının 6 katı deyince ne yapıyoruz? Hemen 25 ile 6'yı çarpıyoruz. Kat sözcüğünü duyduğunuz an mutlaka çarpma işlemi demektir, değil mi? Çarpalım. 6 kere 5 ne yapar? 5 kere 6, 6 kere 5, 30 yapar değil mi? 30'u aynen yazmıyoruz. Ne yapıyoruz? 30'un birler basamağındaki sıfırı yazıyoruz. Elde var 3 diyoruz. 6 kere 2, 2 tane 6 ne yapar? 12 yapar. 3 daha ne oldu? 15 yaptı. Sayımız 150.
Şimdi bizden ne istiyor? 6 katının 45 fazlası diyor. Yani biz burada ne yapacağız? 150 sayısının 45 fazlasını bulacağız. O zaman ne yapmamız lazım? 150 ile 45'i toplamamız lazım. İsterseniz bunu da alt alta toplama yapalım. Topladık. 0, 5 daha ne yapar? Toplama işleminde 0'ın etkisi var mıydı? Hayır, yoktu. Aşağıya 5'i geçirdik. 5, 4 daha ne yapar? 9. Evet. Biri de ne yapıyoruz? Yüzler basamağındaki biri de aynen aşağıya yazıyoruz. Sayımız kaç? 195. Evet. Şimdi gelelim 9. problemimize. 9. problemde ne diyor? 19 sayısının 5 katının 14 eksiği diyor. Bakalım sayımız neymiş? 19. 19 sayısının 5 katı diyor. 5 katı